Ömer Yiğit kardan adamın kollarını mı yiyorsun oğlum? <laughs> Ömer Yiğit kardan adamın kollarını yiyor. Und schmeckt? <laughs> Oğlum? Güzel tadı var mı kardan adamın kollarının? Nein, öyle yapma. Hey. Kardan adamın kollarını bırak. Kulağını da bırak. Bak kulağını da bırak. Ömer Yiğit. <laughs> Ya cici yap. Cici yap ona, cici yap. Cici yap ona.